İnna hedeynâhus sebîle imma şâkira ve imma kefûra. Bu dini mübini İslamiye dosdoğru yolumdur. İsterseniz bunu kabul eder, şükredenlerden olursunuz. İsterse bunu inkar eder, küfredenlerden olursunuz diyor. La ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur ayeti kerimesinin fehvasınca bir kimse dini kabul etmiyorsa ona niye kabul etmiyorsun denmez. Onu kendi haline bırakırız. Ancak bir kimse iman ettiyse ben istediğim gibi iman ettim deme hakkına sahip değildir. Çünkü Rabbimiz eyahsevul insanu eyyutrake suda. Biz insanı başıboş bir şekilde bırakmadık. O halde Allah'ın istediği gibi olmak mecburiyetinde. İşte Allah'ın istediği iman ölçülerinde olmayanlar Allahu Ekber diyerekten insanları boğazlayanlardır. Sözüm ona cihat diye ortaya çıkanlar Müslümanların gayrısında hiçbir kafirle mücadele etmemişlerdir. Öyle olunca Rabbimiz eferayte men ittehade ilahehu hevahu, heva ve hevesini ilah edineni görmediniz mi diyor. Bunlar hep heva ve hevesini ilah edinen kimselerdir.